Yaşamda başlangıçlar var ve bitişler var. Yaşam bir hikaye ve her hikayede olduğu gibi giriş, gelişme ve sonuç bölümleri var. En nihayetinde bizim bu yaşam yolculuğumuz da sona erecek ve perde kapandığında yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkür ederek bu sahneden ayrılacağız. Hayatta başlangıçlar ve bitişler var ve her başlangıç aslında bir sonla mümkün. Bu yüzden güzel bir başlangıç yapabilmek için bir şeyleri bazen güzel bitirmek gerekiyor. Bu videonun başlığında olduğu gibi yeni bir merhaba diyebilmek için, sağlıklı bir şekilde bir şeylere yeniden başlayabilmek için güzel bir elvedaya ihtiyacımız var. Süt içtiğiniz bir bardağın üzerine tekrar su koymak istediğinizde öncelikle bardağı yıkamanız gerekecek. O haliyle su içmeye çalışırsanız ortaya çirkin bir görüntü ve tat çıkacak. İşte zihnimizi de bir bardak gibi kabul edecek olursak bir şeyleri bitirdikten sonra yeniye yer açabilmek için artık onun kalıntılarını üzerimizden atmamız gerekiyor. Sürekli geçmişe saplanıp kalırsak ve hayatımıza giren insanları bir önceki deneyimlerimizle kıyaslarsak bu bizim yeni bir başlangıç yapmamızı engelleyecek ve zorlaştıracak. Kapanmamış defterler, söylenmemiş sözcükler, yarım kalmış hikayeler ve aklımızın bir tarafının sürekli geçmişte kalması yeni başlangıçları zorlaştıracak ve hatta bazen imkansız hale getirecek. Hayatımıza giren insanları daha önceki deneyimlerle kıyasladıkça, onları yan yana getirdikçe zihnimizde farkında bile olmadan aslında bu yeni ilişkiyi sabote etmeye başlarız. Herkes özeldir, tıpkı parmak izi gibi herkesin yaşam deneyimleri de eşsizdir ama zihnimiz bir şekilde bizi geçmişe götürerek önceki deneyimlerimizi, ilişkilerimizi tekrar tekrar bize hatırlatarak böyle bir hataya düşmemize neden olur. Ama yeni bir başlangıç yapacaksak bir şeyleri sıfırlamamız ve her şeyin üzerine gerçekten bir çizgi çekmemiz gerekecek. Eğer eski defterleri kapatmazsak, yarım kalmış hikayelerimizi sonlandırmazsak hep gelen gideni aratacak. Aklımızın bir tarafı hep orada kalacak. Ve biz böylece aslında hayatımıza giren insanların sadece isimlerini değiştirerek onların rollerini tekrar tekrar hayatımızda devam ettireceğiz. Ahmet gidecek, Mehmet gelecek, Ayşe gidecek, Fatma gelecek ama biz aynı hikayeyi farklı karakterlerle, farklı kahramanlarla yaşamaya devam edeceğiz. Geçmişe saplanıp kalmak demek tıpkı bozuk bir dikiş makinesinin iğnesinin kumaşa bir yerde saplandığı gibi bizi de geçmişe ya da geleceğe saplayacak ve oradan çıkmamızı engelleyecek. Hayatı bir kumaş gibi hayal edersek işlenmiş olan bölüm geleceği, henüz kumaşın iğneyle buluşmadığı bölümde geleceği temsil eder. Ama biz şu anda, şimdi de ve buradayızdır. İşte dikiş makinesini anın içinde bulunmak olarak kabul edecek olursak, içinde bulunduğumuz zamanı güzelleştirebilmek için biz bugüne, şu ana ve tıpkı parmak izi gibi eşsiz olan bu ana odaklanmalıyız. Bunu yapmazsak kendimizi bozuk bir makinanın Kumaşın üzerinde iğneyi bir yere saplayıp orada kilitlediği gibi kilitleyeceğiz. Geçmişe saplanıp kalmak işte tam olarak böyledir ve geçmişten çıkabilmek için bu dikiş makinesi metaforunu kendimize hatırlatmamız gerekiyor. Zaman bir kumaştır. İşlenmemiş olan bölüm geleceği, işlenmiş olan bölüm geriye giden bölüm de geçmişi temsil eder. Ama dikiş makinesinin iğnesi şimdiyi, şu anı, eylemlerimizi, seçimlerimizi, kararlarımızı, duygularımızı ve burayı temsil eder. Ve burası işte zamanın kumaşını dokuduğumuz yegane sahip olduğumuz andır. Yeni bir merhaba diyebilmek için kendimize sormamız gereken bazı sorular var. Eğer sürekli kendinizi geçmişte buluyorsanız ve şu an hayatınıza giren insanları hep geçmişte yaşadıklarınızla kıyaslıyorsanız kendinize şu basit soruları sorabilirsiniz. Acaba hissettiğim duygular neyin tekrarı? Ben şu anda geçmişe ait hangi sayfaları tekrar tekrar kendime yaşatıyorum? Bu neye hizmet ediyor? Yaşadığım bu duygular acaba gerçekten beni değiştirmek için hangi mesajları içeriyor? Bunlardan hangi anlamları çıkarabilirim? Ben şu anda gerçekten neye üzülüyorum? Kızdığım, sinirlendiğim ya da her ne duygu hissediyorsam bunun kaynağı kim? Neyin tekrarı, neye hizmet ediyor ve ne anlama geliyor? Yaşadıklarımızdan çıkaracağımız en önemli dersler aslında sorduğumuz sorulara alacağımız içsel yanıtlarla şekillenecek. Ve eğer sürekli olarak hayatımızda tekrar tekrar aynı noktaya geri dönüp duruyorsak, oradan çıkarmamız gereken bir ders vardır. Mesaj alınmamıştır. Ders tamamlanmamıştır ve o dersi tamamlayıncaya kadar oradan sınava girmeye ve tekrar tekrar test edilmeye de devam ederiz. Yeni bir sayfa açabilmek, yeni bir merhaba diyebilmek aslında her şeyin eşsiz olduğunu, herkesin bir diğerinden farklı olduğunu, tıpkı parmak izlerimiz, gözümüzün retinası gibi birbirimizden ayrı, bağımsız ve eşsiz bireyler olduğumuzu hatırlamakla mümkün. Hayatta bizi üzen insanlar olmuş olabilir. Fakat bu karşımıza çıkacak herkesin bizi üzeceği anlamına gelmez. Bazen güvenimizi zedeleyecek insanlarla ve tecrübelerle karşılaşmış olabiliriz. Ama herkes güvenilmez değildir. Bazı sonlar bazı başlangıçlar için şarttır ve yeni bir sayfa açabilmek için bazen bir sayfayı kapatmak gerekir. Bir yerlere ulaşabilmek için bulunduğunuz yerden uzaklaşmayı göze almanız gerekir. Yeni yerleri ancak bu şekilde keşfederiz. Yeni deneyimlere ancak bu şekilde yelken açabiliriz. Ve herkes yeni bir fırsatı, yeni bir şansı ve yeni bir başlangıcı hak eder. Eğer kendinizi geçmişe saplayıp oradan çıkaramadığınızı fark ediyorsanız ve bunu tek başınıza yapamayacağınızı düşünüyorsanız elbette ki bir profesyonel destek almak gerekecektir. Fakat bunun dışında bakış açınızı değiştirebilmek için kendinize soracağınız bazı sorular da sizi emin olun rahatlatacak ve yeni bir başlangıca en azından hazır hale getirecektir. Hiçbir şey bir diğerinin aynısı değildir. Aynı nehirde ikinci kez yüzemezsiniz ve hiçbir zaman aynı insanlarla karşılaşmayız. Her insan eşsizdir. Her karşılaşma bir diğerinden farklıdır ve her deneyim benzersizdir.
Ama biz aynı şeyleri tekrar tekrar yaşayacağımıza kendimizi inandırdığımızda insanlar değişse de aynı senaryoyu tekrar tekrar yaşamaya devam ederiz. Sağlıklı bir merhaba ancak güzel bir elveda ile mümkündür. Ve biz bırakmayı, bitirmeyi bildiğimizde yaşam da bizi güzel bir merhabayla ödüllendirecektir.